Merhaba, ben özel eğitim öğretmeni Aliona Arnavut Acar. Sosyal beceriler bizim toplumda uyumlu bir şekilde yaşayabilmemiz için gerekli olan bazı becerileri kapsar. Örnek verecek olursak, bir bebeğin annesine gülümseyerek tepki vermesi, daha ileriki dönemde selamlaşma, vedalaşma, akranlarıyla çocuğun kooperatif oyunlar oynayıp bir sorunla karşılaştığı zaman bu sorunu çözebilme gibi becerileri kapsayabilir. Zihin kuramı ise bu işin bilişsel boyutudur. Zihin kuramı ortalama 3-3,5 yaşlar civarında gelişmeye başlar. Çocuğun ailesini ve etrafındaki insanları gözlemleyerek mutlu, üzgün, şaşkın ya da korkmuş gibi yüz ifadelerini anlamaya başlar. Zihin kuramı bir başkasının ne düşündüğünü düşünmektir aslında. Bir başkasının perspektifinden olaylara bakabilmektir. Örneğin iki kişiyi düşünelim. Birisi yüksek sesle bağırarak fıkra anlatıyor, diğeri yüksek sesle birine kızıyor. Çocuk buradaki niyeti anlayabiliyor mu? İkisinin de kötü bir anlamda, olumsuz bir anlamda mı olduğunu düşünüyor? Yoksa fıkra anlatan kişinin aslında komik bir şey anlattığını ya da bağırarak birine kızan kişinin kötü niyetli olduğunu gibi. Bu ikisinin arasındaki farkı çocuk anlayabiliyor mu? Buradaki niyeti anlaması bizim için önemli. Bir başka örnek verecek olursak, sınıftan hızlıca çıkan bir çocuğu düşünelim. Bu çocuk sınıftan hızlıca çıkarken bir arkadaşına çarpmış olsa ve o arkadaşı da onun hakkında şunu düşünse, arkadaşım bana bilerek çarptı. Aslında bunun altında yatan sebep şu da olabilir. Arkadaşı heyecanlandığı için birden sınıftan çıkarken yanlışlıkla çarpmıştır. Çocuk bunu ayırt edebiliyor mu? Buradaki niyeti anlayabiliyor mu? Eğer doğru algılayamazsa çocuk buradaki niyeti, arkadaşının ona her zaman kötü niyetle çarptığını düşünür. İşte bu bakımdan zihin kuramı becerilerinin çalışılması ve geliştirilmesi gerekir. Daha ileriki dönemlerde çocuklarda bazı ironileri anlamaları, gafları anlamaları, beyaz yalanları ya da metaforları anlayabilmesi için de zihin kuramını çalışırız.